Efendim spiritüel danışman Tuğçe Işınsu'yu misafir ediyoruz. Hoş geldin Tuğçe.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyidir, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Ne olsun işte, iş güç, danışanlar, kitaplar, enerjiler, uğraşıyoruz. Her şey daha güzel olsun.
Ya bu enerjilerde sen de yoruluyor musun? Hafta sonu enerjin nasıl?
Hafta sonu, şimdi buradan çıkacağım, seanslar var gece 1'e kadar sağ olsunlar. Yarın da öyle. Biz cumartesi pazar dahil çalıştığımız için sen de biliyorsun. Hep yoğunluk oluyor.
Bilmez olur muyum?
Her şey zaten insanlar için. Allah sağlık verdiği sürece şimdilik çalışalım da sonra yaşlanınca ne olacağını zaten bilmiyoruz. Şimdilik tempolu devam ediyor işte.
Aslında ne ekersek onu da bir şekilde biçiyoruz. Ne dersin?
Aynen öyle.
Biz seninle görüşmeyeli bayağı da oldu.
Evet.
Biz efendim bilenler bilir, beraber yayınlara çıktık.
Evet. Tabii tabii. 2-3 kanalda hep bir araya geldik. Evet. Her zaman.
Sen program yaparken ben başka bir alandan geliyordum, eşlik ediyordum.
Evet, evet. Evet.
Çok da baktığında yan yana bayağı gittik dersin. Ne dersin?
Evet, evet. Çok güzel şeyler oldu. Demek ki iyi niyetle ve hep çalışkan bir modla, enerjide devam ediyoruz. O yüzden de insanlar güveniyor. Bugün buraya geleceğim için birçok insan bana seninle ilgili bir sürü övgü dolu söz de söyledi. Aa, Zeynep'e mi gidiyor, süper, onu çok seviyoruz. Herkes seni çok seviyor. Bu kadar insan bir tane kötü söz söylemediğine göre herkesin kalbini kazanmışsın. Bu da senin hakikaten çok temiz bir şekilde kalbini ortaya koyarak bu işi yaptığını gösteriyor. Senin adına da çok seviniyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim ama hep şöyle söylerim. Mutlaka hepimiz bir şekilde, sen de bunu anlatacaksın bize birazdan. Küçük hatalar yapabiliriz, küçük kırgınlıklar olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir ama hep şunu söylerim.
Evet.
Gelin samimiyet kazansın. Beni herhalde bayan samimiyet olabilir ileriki <laughs> aylardaki adım.
Evet, olabilir.
Ya bu spiritüel, ben de hep gökyüzünden haber verdim de şöyle söylemeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Bakın dünya farklı bir boyuta gidiyor derim ve spiritüellik, özellikle metafizik başka bir boyuta geldi.
Evet. Evet.
Teknoloji aldı başını yürüdü fakat bir yandan da insanlığın bireysel açlığı başka bir yana geldi. Sen bize öncelikle bilenlere bilmeyenlere, sevgili izleyicilerimize bu spiritüel kelimesini bir açalım mı, ne dersin?
Evet, aslında ruh demek ve öte alem boyutları aslında anlatmaya çalışıyor. Görünmeyen her şey metafizik, fiziğin ötesinde demek zaten. Parapsikolojiyle de ilgili oluyor zaten bizim alanımız. Görmediğimiz her şey aslında. Mesela bilinç dışı, bilinçaltını anlatırken de böyle söylüyoruz. Bilinçaltı, bilinç dışı bir sürekli anlattığımız konu nedir? Bilincinde olmadığımız her şey. Şimdi bir elle tuttuklarımız var, bir de onun ötesi var. Hani insanlar bazen büyük blokajlar yaşıyor ya, çok iyi birisiyim, çok da çaba sarf ediyorum. Neden sürekli tıkanıklık yaşıyorum? Neden elime attığım her işte başarısızım veya para kazanamıyorum veya her ilişkime iyi niyetle başlıyorum da neden sonra aldatılıyorum, terk ediyorum, boşanıyorum? İşte bunun görünmeyen bir enerjiyle aslında bizim bilmediğimiz bilinç dışı kodlarımızla ilgisi olabiliyor. Bu noktada bizim gibi danışmanlar devreye giriyor. Bu insanların gerçekte sorunu nedir? Bunu neden yaşıyorlar? Hangi enerjilerden kaynaklanıyor? Hangi ruhsal hafızasındaki kayıtlardan kaynaklanıyor? Bu kodları bulup insanları bunlarla buluşturup bunların şifalandırılması, aşılması, doğru bir düzene geçmesiyle ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Daha bilimsel çalışmalar biraz daha böyle 90'lı yıllarla birlikte insanları tatmin etmemeye başladı. Biz normalde psikiyatristlerle, psikologlarla da birlikte çalışıyoruz, terapistlerle, ama bazen bir enerji desteğine ihtiyaç olduğunda, daha manevi bir yol izleneceği zaman bizim gibi kişilere de başvurabiliyorlar.
Peki Mucizeleri Çağırmak adlı kitabında neler ele aldın?
Evet. Şimdi ben daha önce ilişkilerle ilgili çok kitaplar yazmıştım ama zaman içinde şunu gördüm danışanlarda. Manevi sorunları olanlar, bereket sorunları olanlar, korkuları olanlar, hayatta çok büyük yıkım yaşayan kişiler var danışanlar, okuyucular, izleyiciler arasında. Sonra dedim ki o insanları da düşünmek zorundayım. Sadece ilişkileri yazdığımda belki daha kadın odaklı oluyor. Erkek izleyici veya okuyucu dışarıda kalıyor. Ne yapabilirim? Daha böyle bereket konularını da kattığım, biraz daha maskülen yanı da olan bir kitap yazmaya karar verdim. Bu kitabın içinde Esma-ül Hüsnalar var. Bunun dışında ayet var. Kur'an-ı Kerim'deki sure ve ayetlere yer verdim. Biraz da dini içerikte bir kitap olsun, insanları manevi anlamda güçlü kılsın diye. Bu kitap bilinçaltının önemini anlatıyor. Hayatlarımızı nasıl dönüştüreceğimizi anlatıyor. Evet, ana kader planı var ama değiştirilebilir, özgür iradeyle değiştirilebilir bir yol planımız da var. Bir şeylere katlanmak zorunda olmadığımızı, manevi gücümüzü keşfettikten sonra mucizeleri hayatımıza yer açabileceğimizi anlatıyor. Kitap kişisel gelişimde birinci oldu. Gerçekten 2 senede yazdığım bir kitaptı. Şu an hala satışta. İçinde özellikle seansa gelemeyen, parası olmayan, belki Türkiye'nin bir köyünde yaşıyor veya yurt dışında bizlere ulaşamayan kişilerin uygulayabileceği programlar var. Meditasyonlar var, dualar var, ritüeller var. Sabah kalktığında ne yapacak, gece uyumadan önce hangi enerji uygulayacak, hepsi içinde. İnsanlar bunları evinde, ofisinde yapsın da bir sonuç elde etsin istedim. Yani herkesi değiştirebilecek bir program içinde olsun istedim.
Sevgili Tuğçe, sen özellikle en sevdiğim özelliğin insanların kendiyle uğraşması için <laughs> yollar ve metodlar öğretiyorsun.
Evet.
Dış dünyayla değil, önce kendinizle uğraşın diyorsun.
Evet, içinde, <laughs> evet.
İçinde başlıyor her şey diyorsun.
Evet.
Kitabında da bilinçaltın ile yüzleş, hayata yeniden başla. Bunu bize biraz açar mısın?
Evet. Tabii, şimdi bizim en çok yaptığımız çalışma aslında bu regresyon, geçmiş yaşam şifası, ruhsal hafıza kayıtları, bilinçaltı. Şimdi tekrar eden bir sorun yaşıyorsak, diyelim ki ben çok çaba sarf ediyorum, sorunumu aşamıyorum. İlişkilerde, parada veya uçak korkusu olabilir, yeme bağımlılığı olabilir, her neyse. Bunun cevabı benim bilinçaltımdaki, bilinç dışındaki bir kayıt, bir kod, bir anı ile ilgili. Biz yaptığımız çalışmalarda özel bir teknikle bu kayıtlara, beni bloke eden kayıtlara geri dönüyoruz. Onu danışan kendisi de görüyor ve bu kayıtları arındırıyoruz, şifalandırıyoruz. Bunu yaptıktan sonra kişi o blokaj sorun yaşadığı konunun önü açıldığı için artık o tekrar eden sorunu deneyimlemiyor. Yani bunlar çözüme yönelik çalışmalar aslında.
Peki olur da danışanında dediğin için söylüyorum.
Evet.
Karşılıklı çalışma yaptığın kişi kendi içinde bu yüzleşmede bir travma geçirdiğinde bunu nasıl yönlendiriyorsun?
O tarz çalışmalar daha çok hipnoz türü uygulamalarda veya daha zor tekniklerde oluyor. Biz meditatif ve çok basit tekniklerle bunu yapıyoruz. Bir de şöyle bir şey vardır. Bu tarz spiritüel yollarda eğer o ana o kişiye çok ağır gelecekse, o an hazır değilse onu şöyle yapıyor. Diyelim ki televizyon izliyorsun, Bir göz ucunla da yanında kardeşim bir şeyler anlatıyor, ona bakıyormuşsun gibi yapıyorsun. O hafif bir şekilde aktarılıyor. Bir de bu çalışmalarda bilmekten çok arınmak, kabule geçip bırakmak önemli. Diyelim ki gerekli anıyı gördü. Anıyı görmesi yeterli değil. Onu kabul edecek. Oradaki gerekli yaşam dersini alacak. Enerjiyi serbest bırakacak ki ondan sonrasında o kişinin hayatına dönüşüm gerçekleşecek. Zaten hazır olan insanlar geliyor. Hazır olmayan kişiler belki bir iki çalışmadan sonra çok tercih etmiyor. Tekrar bir yol alıyor. Belki birkaç sene sonrasında ikinci bir round için hazır olabiliyor. Hazır olması lazım o korkuyu bırakmak için.
Bunu nasıl yakalayabilir karşımızdaki kişi?
Çok istemesi lazım.
Yani ekran başında izleyicilerimiz hazır mıyım, değil miyim? Bunu nasıl karar verebilir? Çünkü korkulacak bir şey değil. İnsanın kendiyle uğraşması kadar da güzel de bir şey olamaz bence.
Tabii, tabii. Zaten ben hani gelmeyi çok tercih etmeyen kişiler için bütün meditasyon tekniklerini ve uygulamaları kitabın içine de koydum. Evde kendi kendine de yapabilirler. Çünkü bazı insanlar danışmana gitmek istemiyor. Birisiyle yüzleşmek veya anlatmak da istemiyor. Kendi kendine odasında yalnız kalmak istiyor. Onlar için de uygulamalar var. Eğer sorun tekrar ediyorsa, dayanılmaz bir hal aldıysa, kişinin yaşam kalitesini çok düşürüyorsa artık içinden çıkamıyorsa mutlaka bunu yapmalı. Bir de bazen öyle haller oluyor ki artık son noktaya geliyorsun. Orada anlıyorsun ki sen bunun içinden çıkamayacaksın. Bu değişimi yaşamak zorundasın. Bazen de şöyle oluyor. Mesela kadın adım bırakmak istemiyor. Aldatıldığı halde, şiddet gördüğü halde, o ilişkide baltalandığı halde. Diyor ki adam artık o kadar hanımefendiyi eziyor ki, bir örnek olarak söyleyeyim. Adam kendi gidiyor zaten ilişkiye saygısı kalmadığı için. İşte kadın orada o yalnızlığı yaşadığında artık geliyor. Veya ortağı dolandırıyor.
Ama geri getirmek için geliyor. Aslında baktığında ben de hani biraz haberdarım.
Evet. <laughs> Evet.
Ama geri de gelmesini de istiyor aynı zamanda.
Tabii bizim zaten söylediğin gibi danışanlarımız ikiye ayrılıyor ilişkiler için baktığımızda. Evet, bir geri gelmesini isteyenler. İkincisi artık olmadığını biliyorum. Bugüne kadar hep kötü ilişkiler yaşadım. Benim ruh eşim kimse onu hayatıma çekmek istiyorum. Geri gelme konusu şöyle. Kimsenin özgür iradesine giremeyeceğimiz için biz telepatik bağlarla o insana mesaj gönderebilir, ilişkimizi arındırabilir, kendimizdeki ilişki korku kayıtlarını temizleyebiliriz. O zaman evet, o beyefendi veya hanımefendinin geri dönme ihtimali var. Böyle bir çalışma yapılabiliyor. İkincisi, asıl olması gereken bizim hep önerdiğimiz, artık bu ilişkileri bırak, sen yeni bir sayfa aç, asıl ruh eşin ve seni gerçekten mutlu edecek olan kişi kimse o gelsin şeklindeki bir çalışma olacaktır. Ki bunlara daha çok hanımlar ilgi gösteriyor. Beyefendiler daha çok korku kayıtlarını temizleme, bereket çalışmaları veya bu regresyon dediğimiz tekniği çok ilginç bir deneyim olarak gördükleri için daha çok o çalışmalara geliyorlar.
Regresyonu bize biraz açar mısın?
Geçmiş yaşam şifası demek, geriye dönerek ruhsal hafıza kayıtlarımızdaki çocukluk, doğum anında kolektif bilinç ve bilinçaltından çektiğimiz kayıtlar, aileden geçen enerji mirası, diyelim ki geçmiş kuşaklarda çok büyük acılar, çöküşler, travmalar oldu. Onlar bile torunları etkileyebiliyor. Tüm bunlarla ilgili toptan bir temizlik yaptığınızda yine hangi konuda sorun yaşıyorsanız onun önünü açabiliyorsunuz. Aslında sorun olmayan insanlar bile rahatlamak, arınmak, daha temiz bir gelecek ve şimdi için bu tarz çalışmalara başvurabiliyorlar.
Şu an toplumsal olarak hem mevsimsel olarak hem de toplumsal olarak o kadar ilişkilerden beklentimiz yüksek ki.
<laughs> Evet. Evet.
Peki özellikle beklentileri yüksek danışanlarını nasıl yönlendiriyorsun? Yani kendisini örneğin dev aynasında görüyor. Daha hadi gelin kolayca söyleyelim bunu.
Evet. Evet, şimdi onlarda şöyle bir sorun oluyor. Onlar hep partnerini değiştirmek isteyen bireyler oluyorlar. Mesela adamın daha çok kazanmasını istiyor veya kadının daha güzel olmasını istiyor veya ilişkiden tatmin olmuyor. Ne verilirse verilsin daha fazlasını istiyor. Bunlar mutsuz kişiler, aslında kabule geçemeyen kişiler, daha fazlasını isteyen, egosu yüksek ve beklentileri sürekli dediğin gibi fazlalaşan insanlar ne verilirse verilsin zaten sonuçtan tatmin olmayacak. Bir de enerji yasasında zaten şöyle, sen az bir şeye şükrettiğinde büyüğü sana gelebiliyor. Enerji yasasına göre çok az şeylere şükrettiğinde büyüklerini sen zaten çağırmış oluyorsun. Bir şeye şükretmediğinde, onu kabule geçmediğinde, onun varlığını hayatına kabul etmediğinde diğer gelişmeleri zaten çekemiyorsun. Biz o tarz danışanlara ilk ilişki ise konu şunu öneriyoruz aslında. Kendini değiştirirsen kesin olarak ortağın olsun, annen baban olsun, sevgilin olsun, eşin olsun değişecek. Mesela ben enerji olarak diyelim ki değiştim. Senin karşına farklı bir enerjiyle çıktım. Sen bana ona göre farklı davranırsın. Diyelim ki ben 10 gün sonra negatif bir enerjiye geçtim. Sen bana ona göre farklı davranırsın. Bize insanlar aynalık ediyor aslında. Benim eşim olan bir insan bana bir şey öğretmek için hayatıma geldi. Demek ki ben onunla bir süre geçirmeliyim ve o bana bir yaşam dersi verecek. Bunu öğrenmeliyim. Karşımızdaki değişmeyecek ilişkilerde. Biz değişeceğiz. Enerji olarak kesinlikle değiştiğimde ve bilinçaltına dönüştüğümde o insanların bana olan tavırları, davranışları, enerjileri değişecektir. O yüzden bir ilişkiyi kurtarmanın yolu kişinin kendisini değiştirmesi aslında.
Kişinin kendisini değiştirmesi psikolojik olarak, astrolojik olarak, spiritüel olarak o kadar uğraşıyoruz ki farklı farklı alanlarda.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Ama günün sonunda çıktığımız nokta kişinin sabit olduğu o egosu ya da ruhundaki tutumu.
Evet.
Bu tutumla ilgili senin ilk adımın yönlendirmen nasıl oluyor?
Evet. Biz aslında şöyle, ilk geldiklerinde çok farklı konuşuyorlar. Birazcık daha zaman geçtikten sonra farklı şeyler istediklerini, aslında o istiyorum diye geldiği şeyi bırakmak istediğini, aslında o korkularla yaşamak istemediğini fark ediyor bir süre sonrasında. Bir de manevi olarak hani spiritüel bir çalışma yapılacaksa bir yatkınlık da gerekiyor. En azından bir inanç gerekiyor. Çünkü öyle bir itici güç var ki istek yeterli kalmıyor. Bir de inanması gerekiyor. Çünkü bu farklı bir çalışma, bir frekansa giriyor. Bizim bazı ödevlerimiz olabiliyor seanslardan sonra. Bunlara devam etmesi gerekebiliyor. Bir de bazen sürelerle ilgili danışanların sıkıntıları olabiliyor. Olmadı, oldu. Bu bir akış aslında ve bir yolculuk. Kimi kişinin mesela yaptığımız bir arınma çalışması birkaç günde sonuç alabilir. Kimisi birkaç ayda alabilir. Herkesin kendi tekamülü ve yolculuğuna göre değişecektir.
Aslında verilen tabii somut hizmet yok karşılığında, bir ruhsal bir yolculuk var.
Evet. Tabii bir yolculuk.
Dolayısıyla evet, bu ruhsal yolculukta da hani bir kıyafet gibi evet güzel oldu diye somut bir veri beklemesi anında biz de toplum olarak biraz da sabırsızız.
Evet. Evet. Tabii.
Senin de burada, yani sana da burada yıpranmak düşüyor. <laughs> Öyle değil mi?
Evet, bazen öyle oluyor. Orada da yine danışanlar aslında yani kendi profillerince hareket edebiliyorlar. Mesela çok bilimsel, çok motomotsa, dediğin gibi çok hızlı sonuç bekleyen birisi ise Biraz böyle şaşırıyor, aa bu böyle bir çalışma mı diye. Ama çok inanan insanlarda hızlı sonuç da olabiliyor. Kendisini arındırmak istiyorsa uzun sürebilir. Ama ilişkisinde o demin verdiğimiz örnekten geri gelmesini istiyorsa kişinin, evet bu çok böyle yıllarla olan bir çalışma değil. O zaten birkaç ay içinde ortaya çıkacaktır. Genelde işe girmek isteyenler, hani işi yok veya bir iş kurmak istiyor, bununla ilgili hızlı sonuç almak isteyenlerde yine sabırsızlık olabiliyor. Korkularla ilgili çalışmalar bazen uzayabiliyor. Uçak korkusu var veya yemekle ilgili bir korkusu olan bir hanımefendi mesela dün geldi. Korkularla ilgili çalışmalar çok eski kayıtlara bazen dayandığı için bütün o kayıtların bulunması gerekiyor. Ve kişinin mutlaka niyette serbest bırakarak o enerjiyle gelmiş olması gerekiyor.
İnşallah karşına niyeti iyi insanlar <laughs> çıkar ama çok merak ediyorum. Sormadan da edemeyeceğim. Kendi mucizelerine neler kattı?
Tabii ki.
Sevgili Tuğçe kendi hayatında neler yaptı?
Evet. Evet, ben zaten bu işlere kendi hayatımı düzeltmek için aslında başlamıştım 20'li yaşlarda. Başka bir meslek grubundayken reklamcılıkla ilgili akşamları ve hafta sonları bu spiritüel işleri yapıyordum. Sonra bir gün bir TV programından bir uydu kanalıydı. Bir spiritüel program sunmam için bir teklif gelmişti. Ben ilk orada başladım. Ondan sonra da bu konu devam etti. Ben o zamanlar çok büyük maddi çöküşler yaşayan, ilişkilerinde tekrar tekrar kaybeden, çok azla yetinen ve kendi değerini bilmeyen bir kişiydim. Ama o kadar büyük çöküşler yaşadık ki maddi olarak. O dönemde ben şunu anladım ki bu bir şeyden dolayı tekrar tekrar beni buluyor ve ben kendimle ilgili bir şeyi bulmak, çözmek ve şifalandırmak zorundayım. Önce bana uygulandı bu demin anlattığım teknik ve yollar ve ben 1,5 senede bütün hayatımı toparladım. Ondan sonra bunların eğitimini aldıktan sonra insanlara faydalı olmaya karar verdim. O yüzden birisi gelip bugün çok büyük bir acı ve çöküş yaşadığında ben onu aslında anlıyorum. Çünkü ben çok parçalanmış, çok yıkık dökük, büyük acıların olduğu bir hayattan geliyorum ki spiritüel danışman dediğin insan da aslında böyle birisi. Çünkü onları anlamanız gerekiyor.
Değil mi? Gördüğünüz gibi sevgili <laughs> Tuğçe'nin de kendine göre yaşanmışlığı var ve aldıkları var ve hayatlarınıza dokunurken akıtmak istedikleri var. Kendi mucizevi yolunda sana mucizeler yaratmanı temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Yeni kitabında yine beklerim seni.
Tamam, mutlaka geleceğim.
Görüşürüz. Ayağına sağlık tekrar.
Eksik olma.
Efendim bir yere ayrıl.